Yeni bir yıl. Sizce de yeni bir başlangıç yapmak için en uygun zaman değil mi? Senkronize olmak. Önce kendimizle, sonra yaşamdaki her şeyle. Yeni bir yıla merhaba dediğimiz o anlarda toplumsal bilinci paylaştığımız, birlikte olduğumuz, bir olduğumuz herkesle geriye sayarız. Hep beraber sayarız. Bir kez daha senkronize oluruz zamanla. Senkronize olmak, yani birlikte hareket etmek ve bir şeylerin uyum içinde olması. Hem fiziksel anlamda hem de sembolik olarak. Bu kavram, örneğin bir dans grubunun uyumlu hareketlerinde, bir orkestranın mükemmel uyumuyla müzik yapmasında ya da geniş anlamda insanların belirli bir amaca doğru birlikte çalışmalarında gözlemlenebilir. Fiziksel olarak senkronize olmak, insanların ya da diğer şeylerin birbirleriyle ve çevreleriyle uyum içinde hareket etmesi anlamına gelir. Bu, dansçıların aynı ritimde hareket etmesinden, sporda takımların koordineli oyunlarına, hatta doğadaki hayvan sürülerinin göç hareketlerine kadar geniş bir yelpazeye yayılır. Bu tür senkronizasyon genellikle yüksek düzeyde beceri, pratik ve iletişim gerektirir. Sembolik olarak senkronize olmak, düşüncelerin, fikirlerin ve duyguların uyum içinde olması anlamına gelir. Bu, bir iş yerindeki ekip üyelerinin aynı hedef için birlikte çalışmaları, toplumun belli bir konuda ortak görüşe sahip olması ya da geniş anlamda insanlığın belirli bir ideal veya amaç doğrultusunda birleşmesi gibi durumları içerebilir. Her iki durumda da senkronizasyonun gerçekleşmesi için bireylerin veya grupların birbirlerine ve ortak amaçlarına karşı duyarlı olmaları, birbirlerini anlamaları ve desteklemeleri gerekmektedir. Bu sadece belli bir yeteneğe veya beceri kapasitesine sahip olmanın ötesinde empati, işbirliği ve karşılıklı anlayış gibi insani değerlerin de ön plana çıkmasını sağlar. Sanatsal olarak senkronize olmanın ilhamı, resimdeki renklerin ve şekillerin uyumu, müzikte notaların ve ritimlerin ahengi, harmonisi veya bir hikayede karakterlerin ve olayların akıcı bir şekilde birleşmesi gibi unsurlarda bulunabilir. Bu tür sanatsal senkronizasyon, alımlayıcı üzerinde güçlü duygusal etkiler yaratabilir ve onları eserin içine çekebilir.
Yeryüzünden yukarıya doğru baktığımızda gezegenlerin senkronizasyonunu izleriz. Oradan aşağı doğru indiğimizde insan medeniyetinin farklı zamanlarda ve mekanlardaki senkronizasyonlarını da gözlemleme şansımız olur. Doğanın döngüsünde ve mevsimlerin değişiminde. Evrensel düzeyde yaşamın ritmi gök cisimlerinin hareketlerinde, galaksilerin dönüşlerinde ve hatta atom altı parçacıkların dansında gözlemlenebilir. Bu kozmik dans, evrenin derinliklerindeki gizemli güçlerin ve doğanın temel yaşamlarının yansımasıdır. Gökyüzünde hareket eden yıldızlar ve gezegenler, evrenin en büyük ölçekteki senkronizasyonunu ve ritmik düzenini temsil eder. Mevsimlerin değişimi de yaşamın ritmini yansıtan başka bir örnektir. Baharın canlanması, yazın coşkusu, sonbaharın hüzünü, güzelliği ve kışın sessizliği, dinginliği. Doğanın sürekli değişen ancak her zaman bir döngü içerisinde olan ritmini gösterir bizlere. Bu mevsimsel döngüler, hayvanların göçleri, bitkilerin çiçek açması ve yaprak dökümü gibi olaylarla iç içe geçmiş, yaşamın devamlılığını ve yenilenmesini simgeler. İnsan yaşamında ise ritim, günlük rutinlerden toplumsal etkinliklere, kültürel geleneklere kadar her alanda kendini gösterir. İnsanlar doğanın ritmine uyum sağlayarak ve kendi iç ritimlerini keşfederek yaşamlarını düzenlerler. Bu ritim bazen meditasyon ve yoga gibi pratiklerle daha bilinçli bir şekilde deneyimlenir. Bazen de müzik, dans ve sanatta kendini gösterir. Sanat, insanın iç dünyasındaki duygusal ritimleri dışa vurmanın ve evrenle senkronize olmanın güçlü bir aracıdır. Ritmin bu evrensel ve kişisel boyutları arasındaki etkileşim, hayatın derin anlamını ve gizemini ortaya çıkarır. Evrenin geniş ölçekteki senkronizasyonu ile bireylerin içsel ritmi arasındaki bu dans, yaşamın karmaşık ve harikulade yapısını yansıtır. Yaşamın ritmi hem bir bütün olarak evrenin hem de bir bireyin sürekli değişim ve yenilenme sürecindeki yerini hatırlatır. Bu nedenle yaşamın ritmi bir kavramdan daha fazlasıdır. Bu varoluşumuzun temel bir parçası ve evrenle olan bağımızın ifadesidir.
Her birimiz için yaşamdaki ritmi keşfetmek ve onunla uyum içinde olmak, hem kişisel anlamda zenginleşmek hem de evrenin daha geniş bağlamında kendimizi bulmak anlamına gelir. Bu bizi sadece çevremizle değil, aynı zamanda iç dünyamızla da senkronize olmaya, evrenin ritmiyle uyum içinde bir yaşam sürmeye davet eder.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Günün belirli saatlerinde okunan ezanda, çalan çanda akan bir ritim, yaşam, bir takvim etrafındaki dönüşümüzde savrulurken bugünlerde kaybettiğimiz şey senkronizasyon. Bu nedenle umutsuz, huzursuz ve mutsuz. Yeniden senkron olmak, güneşin her gün yeniden doğuşundaki umut gibidir. Bir sihir, fraktalın içeriden uyanışı, kendinden umuda, mutluluğa ve huzura uyanan, yeniden hizalanan bir yaşamın, her günün ritmiyle yeniden bir kar tanesinden çığa dönüşmesi gibi. Yeniden senkronize olmak için kendimizle uyumlanarak tüm varoluşla senkronize düşünmeye başladığımız ve kolektif bilincin yükselişine tanıklık ettiğimiz bir yıl olsun iki bin yirmi dört. Her şeyden önce kendimize ve insanlığa uyumlandığımız bir yıl.